Evet, canlı bağlantıyla aranın ardından biz de karşınızdayız. E, Romain Saïss'in ilk görüntülerini getirdik ekranlarınıza e, havalimanından. Belki de Sercan Dikme de söyledi, kırk sekiz saat içinde Weghorst ile ilgili de gelişmeler belli olacak. Şimdi Beşiktaş'ın yeni savunma oyuncusu hakkında konuşalım biraz Romain Saïss ile ilgili. E, zaten Valerien Ismael'in oyun sisteminde stoperin çok önemli olduğunu hep konuşuyorduk. O hoca geldiğinden beri orada da önemli bir transfer yapılacağı, bu sisteme uygun bir transfer yapacağı konuşuluyordu. Hem takımında hem milli takımında e, o şekilde o bölgede oynayan, bu sistemde oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Serdar Kelleci.
Tabii bunu ilk geldiği gün aslında bahsettik. Ee, Valerien Ismael konusunda eleştiri yapmak için çok erken. O oyuncu grubunu kendi seçecek. Bu üçlü oyunda neden oynuyor vesaire bu eleştiriler yapıldığı zaman bir de dedik ki biz Valerien Ismael kendi stoperlerini seçsin, kendi ön oyuncularını seçsin ve bu e, böyle bir hafızası olduğunu hatta bahsettik Valerien Ismael'in. Yani sürekli üçlü oynayan bir hoca olduğu için oyuncu hafızasında da ne vardı? İşte üçlünün stoperi, üçlünün o üç dört iki bir, iki birin birin arkasındaki ikilinin e, hocanın formatına uygun e, bir havuzu olduğunu ve bu transferlerle Beşiktaş'ın daha önemli işler yapabileceğinden bahsettik. Yavaş yavaş da şekillenmeye başladı. Çok önemli. Eğer Beşiktaş bir daha mı?
Şimdi bir transfer gelişmemiz var. Çok özür diliyorum <laughs> Fenerbahçe'den bu defa.
Hı.
Ee, Ahmet Selim Kul telefon attığımızda e, zaten son dakika gelişmesi de ekranlarınızda. Bruma bu defa Fenerbahçe forması mı giyecek Selim?
Ee, evet Melike Çelik, son dakika gelişmesini paylaşalım. Fenerbahçe formasını giyecek demek için çok az daha vakte ihtiyacımız var. Yarın çünkü görüşmeler artık burada devam edecek. Tam olarak bu iş bitti diyemeyiz henüz ama Bruma yarın Fenerbahçe için İstanbul'a geliyor.
Çok iyi transfer.
Bunu net bir şekilde söyleyelim. Daha önce Galatasaray forması giymişti. E, ligimizi bilen, tanıyan bir oyuncu, Portekizli bir oyuncu ve Jorge Jesus'un transfer listesinde üst sıralarda yer alan bir oyuncuydu. E, daha önce kanat bölgesi için Bruno Henrique ismi de gündeme gelmişti. Biz Flamengo başkanına ulaştık. Fenerbahçe'nin teklif yapmadığını öğrendik e, ve oyuncuyu satmayı niyetleri olmadığını öğrendik. Doğal olarak hemen rota Bruma'ya çevrildi ve Bruma yarın Fenerbahçe için e, İstanbul'a gelecek. E, öğlen saatlerinde İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Hatta saat konusunda biraz daha detaylı bilgi paylaşabilirim. Bir kontrol etmem gerekiyor. Özür dilerim. Gece yirmi üç onda İstanbul'da olacak Fenerbahçe ile transfer görüşmeleri için Bruma. Henüz hani bitti bu iş diyemiyorum. Ee, biraz da burada devam edecek görüşmeler ama doğal olarak İstanbul'a gelmesi bu işin bitmeye çok yakın olduğunu gösteriyor bize. Bruma Fenerbahçe'nin ikinci transferi olabilir. Bu önemli gelişmeyi izleyicilerimizle paylaşmış oldum.
Selim çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin diyelim sana. Yaklaşık yirmi dört saat, daha da az bir süre sonra burada da İstanbul'da olması ve görüşmeler yapması bekleniyor.